dede. Ben Abdullah Kukatoğlu. Ver onu bizi. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanın baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler benim de. Açıldı fermanım Sakın kaçma buraya kella kezbanım Adana çocuğu ağa kaşı derisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 0 1 korkumuz kim Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene proç Olmaz zavallı alanlarları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mıkoneşemiz yerinde Siz ayrı tripte Bense düşüşte Hadis veriyorum Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapıyı yatmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sigarim edeni. Gidin ey can abilize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Boru kim kimden yaptı alıntı. Boş iş komenecerin ona söylüyorum. olduk sigara yak 10 dakika sonra baba infarkten alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına dedikçi ki kaldır elleri. Kalkmaya devam baba ayık bizleri. İltidata yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafa diriliyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsin kaşınıyorum. Bir daha bu çocuk sormadı. Kafası güzelken banka sormadı mevzu olmadı Bir sigara çözüm bana neşe kalmadı sesler Adana zirveden selam Durmak çok o mi patlamaya devam Yokumdan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezen bayan Keya şey isyan tetik Burası Adana şeyhan Yükselen seslerini gördüm Burası sarı emzalı Ye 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 Yemek et racım amca